Hayatta öyle bir zaman gelir ki anne baba ile çocuk arasındaki roller değişmeye başlar. Yıllarınızı onları büyütmeye, yol göstermeye, fedakarlık yapmaya adamışsınızdır. Ama bir gün fark edersiniz ki bir şeyler artık farklıdır. Belki sizi dinlemiyorlar. Belki fikirlerinizi küçümsüyorlar. Hatta bazen sizi bir yük gibi hissettiriyorlar ve bu içten içe çok canınızı yakıyor. Eğer çocuklarınız size hak ettiğiniz saygıyı göstermemeye başladıysa kendinizi kırgın, kızgın ya da değersiz hissetmeniz çok normal. Ama bilin ki bu durumu öfkeyle çözemezsiniz. Tam tersine öfke sadece duvarları yükseltir. Oysa size saygı duymalarını sağlayacak çok daha etkili bir yol var. Tartışmadan, bağırmadan, kırılmadan bugün size çocuklarınız size saygı göstermediğinde yapmanız gereken 6 güçlü adımı anlatacağım. Bu adımlar sizi yeniden saygı duyulan, değer verilen bir konuma getirmenize yardım edecek. Şaşıracaklarınız olabilir. Ama sonuna kadar izlerseniz yaşamınıza yepyeni bir bakış açısı katabilirsiniz. 1. Onların onayını kovalamayı bırakın. Yaş aldıkça pek çok anne baba çocuklarının onayını almak için fazlasıyla çabalar. Kendinizi onların isteklerine göre şekillendirirken bulabilirsiniz. Hayır demek yerine tamam diyorsunuz. Kendi isteklerinizi bir kenara bırakıp onların ihtiyaçlarını öne koyuyorsunuz. Ama acı bir gerçek var. Ne kadar çok onay peşinde koşarsanız o kadar az saygı görürsünüz. Saygı, başkalarının onayını kazandığınızda değil, kendinize duyduğunuz saygıyla başlar. Margaret adında güçlü, bağımsız bir kadın tanımıştım. Gençliğinde oldukça kararlıydı. Ama yaşlandıkça çocuklarının istekleri karşısında sessizleşti. Kendi fikrini söylemez oldu, onlar ne derse tamam dedi. Aman aile bozulmasın diyordu hep. Ama ne oldu? Çocukları onu ciddiye almamaya başladı. Sürekli uyum sağlayan, kendi sesini yitirmiş biri olarak gördüler. Unutmayın, saygı kendinize evet diyebildiğinizde başlar. İkinci, tartışmayın. Örnek olun. Çocuklarınız fikirlerinizi hiçe saydığında, sizi aşağılar gibi konuştuğunda ilk tepkiniz tartışmak olabilir. Ama unutmayın, saygı tartışmayla kazanılmaz. Örnek vererek anlatayım, Frank adında emekli bir öğretmen vardı. Sınıfta yıllarca saygı gören biri ama evde çocukları onu dinlemiyor, hatta dalga geçiyordu.
Önce tepki gösterdi, tartıştı. Ama işler daha da kötüleşti. Sonra bir karar aldı. Tartışmayı bıraktı. Sadece dinledi. Sakin konuştu. Ne olursa olsun kendini küçültmedi. Ve zamanla çocukları fark etti. Babaları artık tartışmıyor ama yine de kararlı, sakin ve saygıdeğer biri. Saygı kendine hakimiyetle kazanılır. Üçüncü, duygusal bağımlılığı bırakın. Evet, çocuklarınızı seviyorsunuz. Ama onların sevgisiyle değerli hissetmeye çalışırsanız, onlar bunu hisseder ve bu da güç dengesini bozar. Helen adında bir anne vardı. Çocukları aramadığında o arıyordu. Her aramada özlemini dile getiriyor, ziyaret etmelerini istiyordu. Ama bu onları daha da uzaklaştırdı çünkü bu sevgi bir zorunluluk gibi görünmeye başlamıştı. Bir gün Helen durdu, kendine döndü, yeni hobiler edindi, arkadaşlarıyla vakit geçirmeye başladı ve mucize gibi çocukları onu aramaya, saygı duymaya başladı. Sevgiye muhtaç olduğunuzu değil, sevgiyle dolu olduğunuzu gösterin. Dördüncü, sınırlar koyun ve koruyun. Eğer çocuklarınız size kaba davranıyorsa, sizi sürekli eleştiriyorsa sebebi şu olabilir: Siz izin veriyorsunuz. Robert adında eski bir iş adamı. Çocukları onun sözünü kesiyor, fikirlerini aşağılıyordu. Önce sineye çekti ama sonra bir gün şöyle dedi: "Beni dinlemeye hazır olduğunda konuşuruz. Fikrime katılmak zorunda değilsin ama saygı göstermek zorundasın." Ve bir şey değişti. Çocukları direnç gösterdi ama sonunda sınırlarını kabul etti. Saygı, sınır koyan insana gösterilir. Beşinci, karşılıksız vermeyi bırakın. Eğer hep siz veriyorsanız, zamanınızı, paranızı, ilginizi ama karşılığında saygı görmüyorsanız, o zaman vermeyi yeniden düşünme zamanı gelmiştir. George adında bir baba vardı. Ne zaman çocukları istese yardıma koşardı. Ama bir gün kendisi ihtiyaç duyduğunda kimse yanında olmadı. Sonra bir karar aldı, yardım teklif etmedi, beklemeye başladı. Hayır demeye başladı ve bir şey fark etti. Çocukları onu daha çok düşünmeye başladı. Karşılıksız verdikçe saygı değil, alışkanlık doğar. Altıncı, onlarsız bir hayat kurun. En etkili yol, mutluluğunuzun merkezine onları koymamaktır. Ebeveyn olmak, çocukları hayatımızın merkezi yapmak demek değildir. Çünkü bir gün çocuklar kendi hayatlarına odaklanır ve siz ortada kalırsınız. Eleanor adında bir kadın eşini kaybettikten sonra tüm ilgisini çocuklarına verdi. Sürekli arıyor, nasihat veriyor, her şeylerine karışıyordu ve onlar uzaklaştı. Bir gün Eleanor kendine dönmeye karar verdi. Kitap kulübüne katıldı. Geziye çıktı, gönüllü oldu ve ne oldu? Çocukları onu daha çok aramaya başladı. Çünkü artık o sadece bir anne değil, kendi hayatı olan bir insandı. İnsanlar kendi hayatı olan insanlara saygı duyar. Son söz: saygı sözle istenmez. Saygı varlığınızla ilham vererek kazanılır. Onların onayına ihtiyaç duymayın. Tartışmak yerine örnek olun. Duygusal bağımlılığınızı geri çekin, sınır koyun, gereksiz fedakarlıklardan vazgeçin ve kendi hayatınızı inşa edin. İşte o zaman çocuklarınız size bakacak ve diyecek ki, o hala güçlü, hala saygıdeğer biri. Eğer buraya kadar geldiyseniz yorumlara saygımı geri alıyorum yazın. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin gibi değerli izleyiciler için her hafta hayatı güzelleştiren içerikler paylaşıyoruz.